Şerhırım Kürtçe bilenler varsa yorum yazsın, ben hiçbir şey anlamıyorum dediğimden.
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Ağzımda sarelle vardı, onu almaya çalışıyordum. Havalı olmaya çalışıyordum. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gösteriden şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte tekrardan clickbait yedin. Yani dışarıda falan böyle keko olacağım sandınız. Böyle böyle gezeceğim, mal mal şey yapacağım sandınız. Ama bugün gene tekrardan oyun oynayacağız. Bugün clickbaitlere sarmaya baş... Clickbait değil kardeşim, oyunun ismi Kekoluk. Yok, Troll Ter falan filan. Dedim bugün Keko oyunu oynayalım ama e, Play Store'a yazdım Keko oyunları diye. Bu çıktı yani, en yakın Kekoluk bu yani. Dayak falan dövüyoruz falan işte. İnşallah sarı dolar yemez adam dövdüğümüz için. Şimdi burada bir e, bağlantı hatası, internetliymiş. Ben de diyorum niye devam etmiyor üç saat, bekleyin. Şimdi burada karakterler var. E, başka şeyler var mesela store diyor. Pazarda kimler var? İşte ünlü olan, bak bu oyunu ben biliyordum zamanında. Taksim var ya, ünlü Taksim, bir tane dayı vardı böyle diyen böyle. Ben Fero var ve bir tane e, kim var bilmiyorum, bu kim? Ha şey, like'lık elden gidiyor. O galiba. Burada e, Fero var. Taksim dayı var. Killa Hakan var. İşte e, Master Chef Çaycı Hüseyin var. Oo, what the fuck. İbo, İbrahim Tatlıses, e, Kenan. Kenan'ı tanımıyorum. Ali Usta sevmiyorum. Görsem vuracağım bir yerde. Sönmez Reis, Can Yaman, Recep, Ayda, Acun. Acun bu arada, Acun değil. D J Dikkat, Ekrem abi, Kanyoncu, tamam böyle böyle gidiyor. Bayağı var. Aykut Elmas. Ben bunu almazsam şerefsizim. Aldım lan yanlışlıkla. Aa, kostümleri var. Allah, bu oyunu ben yerim. Neyse şu anlık klasik Aykut Elmas alalım. Şimdi milleti tokatlamaya gidiyoruz. Direkt başlayalım. Ee, bir versus bir ve turnuva var. Biz turnuvadan başlayalım ilk önce. Şimdi biz kendi karakterlerimizi alalım. Hızlı hızlı Aykut Elmas'ı, Aykut Elmas. Oyun sardı bak, sarıyor oyun zaten yapma. Ana şey var lan. Osman Aga. Şey var burada. İsmini unuttum ama siz biliyorsunuz. Ana şey oğlum ne kadar fazla karakter. Ben var mıyım acaba? Şu adamı babama benzetiyorlar bak. Yemin ederim bak. Babamı e, hayal ederseniz direkt bu aklınıza gelsin bak. Gardırop Fuat. Gardırop Fuat. Bu kim, ben miyim lan bu? Ha bu şey Burak Reis galiba. Neyse Aykut Elmas'ımızı alalım. Aykut Elmas'ımızı. Aykut Elmas. Ready go. Kimle daha yüzü? D J dikkatin. Kuzey gerçekten manyaktır. Gelsin. Oğlum hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır lan. Kes lan mı? Senin sıçtım ağzına dur. Uy lan ölüyorum. Yavaş kaçtı. Oğlum öl. Uy. Halil bu bana yardım etti D J dikkatini ağzına ölüyorum. Bu arada bu adam öldü, Allah rahmet eylesin. Galiba öldü diye biliyorum. Hocam Aykut uçuyor da geberdik ya. La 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 la. Öldüm lan. D J dikkat sıçtı ağzımıza ya. Biraz Mortal Kombat'ımsı bir hava aldım şu an. Tut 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 tut. Senin ağzına lan. Abi ölüyorum ya. Lan canı gitmiyor bunun. Nasipte varsa kafasını vurduk.
Nasipte varsa.
Tekrardan tekrardan vur vur vur. Uy. Halil bu yardım et. Abi.
Abi gene Mehmet'i şiş- şişlemişler. Sıçtı ağzıma ya. D J dikkat, ağzıma sıçtı. Kaybettik. Aykut Elmas bu yakışmadı sana. Store'dan oğlum ne kadar fazla param var ya. Burada e, paketler var. Emirhan Baba paketi. Aynen. Keşke olsaydı ama lan. Yeşilçam paketi var. İşte Kuzey paketi var. Burak Reis var. Kolpaçino dedeler mevdeler bir şeyler. Bu oyunu niye bana kimse yorumlarda yazmadı? Bu oyun bayağı gayet de güzel duruyor. Aga ben burada en çok sevdim. Gerçekten buradakiler aralarında en çok sevdiğim Aykut Elmas, Emcüklerim. Em, em. Neyse Vine paketi var ama oğlum paralı, ben nereye basıyorum? Geri zekalı mıyım ben ya? bir vs bir atmak istiyorum. Kimle bir vs bir atmak istiyorum biliyor musunuz? Annenle. Kim geliyor bize rakip olarak? Yılan gibi kafam var. Dur kim geldi hatırlamıyorum. Osman Aga Beşiktaş taraftardı. Ferako geldi. Paco geldi pardon.
Nasip de varsa.
Yılan gibi kafası var.
Abi zıpladım. Abi ölüyorum ya. Bunlar niye bu kadar güçlü? Abi zıpladım ama ya. Ananı avradını gel la buraya. Butucu Halil İbo yardım etti.
Nasip de varsa.
Nasip de varsa kafasını koyduk. Ya yılan gibi kafayı sokacağım şimdi sana. Vur vur vur. Abi paspas koyuyor bana ya. Abi kazanacağım kazanacağım. Lan lan öldüm ki. Oho birader ya. Bismillah ya. Hemen nasıl yılan gibi kafasını atabiliyor. Tamam çok güzel vurduk.
Yılan gibi kafası var.
Abi canı niye gitmiyor bu hayvanın ya? Allah Teala. Yılan gibi kafanın amını. Vur vur İbo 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 yardım et İbo. Abi çok zor oyun ya. Ya da ben salak gibi oynuyorum. Koruma var mı?
Yılan gibi kafası var.
Of abi kaybediyoruz ya. Böyle bir salaklık seviyesi olamaz ya. Abi Aykut Elmas yapmaz böyle ya. Oo. Şimdi babama benzeyen e, Gardırop Fuat var. Gardırop Fuat güçlüdür bence. Ay Karbonat Erol. Burak Reis benimle aynı boyda ben neredeyse. Şaka yapıyorum, bu kadar da kısa değil. Kuzey var. Kuzey herkes de tokatlar ama. Polat Alemdar var be. Şimdi Recep İvedik'i alalım bu sefer de. E, o pahalı la paralı lan bu. Recep İvedik'le milletin anasını ağlatmaya gidiyoruz şimdi. Karşıma kim gelir acaba? Dur bakalım, Recep İvedik'i alalım hemen. Recep İvedik, Recep İvedik, Recep İvedik, Recep İvedik, Recep İvedik, Recep İvedik. Kim geliyor ve Burak Reis. Burak Reis diyorum. Burak Reis lan, tamam Burak Reis. Köksal baba ya, ben de nasıl döneyim ya?
Böbreğim ağrıyor.
Bebrem arayın oğlum ya.
Böbreğim ağrıyor.
Oğlum bak ananı avradını var ya senin.
Asabımı bozmayın. Böbreğim ağrıyor. Asabımı bozmayın.
Çok güzel vurdum.
Kim saldı la?
Aha sıçtık. Arabayla gelecek gene bu. Abi ağzıma sıçtı sıçtı.
Asabımı bozmayın.
Abi ya Köksal babadan dayak yedik ya. Full tokat lan. Full tokat. Vur vur. Abi karunla sıçarım ağzına. Recep İvedik nasıl zıplıyor? Abi adam dayak yemiyor ya.
Kim saldı la?
Aa, sıç ağzına.
Böbreğim ağrıyor. Asabımı bozmayın.
Abi zıplıyorum ananı. Kazanıyorum. Kazanıyorum. Aa! Abi tuttu ya. Ya siktir git ya. Abi gerçekten çok zor ya. Vallahi billahi çok zor ya. Abi yok, Recep'ten de adam çıkmadı ya. Uf, kimi döv kimden döveceğiz ya? Abi paralı mı acaba? Satın al diyor ya. Ben Aykut Elmas'tan alabileceğimi düşünüyorum ve gidip Vine paketini almaya gidiyorum. Teyze paketini alacağım. Teyze paketi anasını ağlatır. beş lira verip geliyorum, bekleyin. Tekrardan bir vs bir atmak istiyorum. Şimdi Aykut Elmas'ın teyze hali mi çocuk hali mi? Dur, çocuk hali dayak yiyebilir. Yer seçebiliyoruz ama bunlar çok alakasız yerler. Gerek yok.
Ready. Kim geliyor bize? Gelsin bir güzel bir gelsin. Fembero geldi. Allah belanı. Nasipte varsa diye bir koyduk. Nasipte varsa bir koyduk. Korunduk. Ananı satayım sıçtı. Abi sıçtı ağzıma Fembero ya. Ya Aykut Elmas teyze vur ya vur. Abi katlana katlana siktiler beni ya. Vur. Çok güzel vurduk. Ananı canım. İmkanı yok kazanamam. İmkanı yok kazanamam ben bu oyunu. Abi korunamıyoruz. Korunamıyorum ki ya. Senin ağzını sıçarım bak adam. Kel. Abi yok ağzıma sıçtı ya. Abi ağzıma sıçtı ya. Aykut Elmas halimle bile deldi beni ya. Teyze halimle pardon. Abi zorluk ayarlama yok mu ya? Abi gerçekten çok zor. Zorluk ayarlama olması lazım. Çok pis tokatlıyorum ya. Abi turnuva oynamam lazım da turnuva abi deliyorlar beni. Daha birinciyi kazanamıyorum ya. Aykut Elmas hadi lan çocuk halinle bak. Çocuk halinle yaparsın. Her şeyi tık tık oynayacağım. Kim geldi? Adde. Şimdi salak gibi intro kullandığımız için. Abi bu çok zor ya. Zıpla diyoruz sana geri zekalı gibi hala yanında diyorum. Çok güzel çok güzel. Zıpla ananı Ananı pas pas. Çok güzel. Zıpla zıpla. Abi bak bak ya erken zıplıyorum.
Yılan gibi kafası var.
Ya siktir git ya. Doğduğu gibi yılan gibi kafası var atabiliyor ya. Vur kaç. Vur kaç. Ultra mega. Abi zıplıyoruz be birader ya. Canı imkanı yok gitmiyor ya. Başlarım ben böyle oyunun ağzına ya. Bana yılan gibi kafası var atıp durma sıçarım babanın ağzına senin ha.
Yılan gibi kafası var.
Aykut Elmas senin de bir bok yok ya. Kimi alacağım ben ya? Eğer bu işi Acun'da yapamazsa bu işte bir iş var. Acun'u aldık. Tekrardan bir turnuvaya katılalım. Eğer oldu oldu olmadı sıçtık. Acun gel. Hadi ben bunu iyi tokatlarım. İnşallah tokatlayabiliriz.
Limon sever misin?
Ananı avradını. Para fırlatıyoruz lan. Limon fırlatma sıçarım babanın ağzına senin lan. İtolit. Canı çok iyi gitti. Öl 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 ağzına sıçayım senin. Çok iyi.
Şu anda bitirmek üzere.
Çok iyi. Hadi Acun. Acun. Acun.
Geri aldım çocuk adam.
Ananı ya. Ya siktir siktir git ya. Siktir git ya. Siktir git ya. Senin ağzına sıçtım şimdi gel gel. Buna oğlumun yaşlısı gel buraya gel. Uy fena tokatlıyorum. Combo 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 combo. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Yes. Sıçtım halinin ustanın ağzına sıçtım ben. Çok güzel vur vur vur. Çok iyi sıyrıldık. Çok iyi sıyrıldık. O biraz daha iyi vurdu gibi. Ananı ağzıma sıçıyor. Çok iyi. Uy mükemmel geldi. Sıçtım ağzına senin. Koydum ağzına sıçtım. Ali Usta'yı iki tokat lan. Ondan da finalde baksana finali sen. Tamam ben bunun da ağzına sıçarım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Oyun dondu kastı ya.
Diablo.
Çok fena vuruyor bu ya.
Diablo.
Lan kaçma sıçarım ağzına vıdı vıdı konuşuyorsun ya. Bana vermiyor da sana nasıl veriyor lan velet. Vur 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 canaz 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 canaz. Allah belanı versin senin geri zekalı. Geri zekalı. Ya kazandım son anda. Vur tokatla tokatla tokatla. Bir de bir X-ray bilmem bir şeyler anlamadığım bir şeyler. Bir de şunu koyduk mu tamam ağzına sıçtım ben bunun ben. Ağzına sıçtım senin ben. Koydum. Haydi bire. Final muazzam isim. Gaffur geldi Gaffur. Vur vur Yeşilçam'ın en ırkçılığa uğrayan ya da sevilmeyen mi artık ne diyeyim. Ağzıma sıçıyor ya. Ağzıma sıçtı ya. Bir daha vur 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 vur. Yavaş sakin sakin.
Vur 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 vur. Ağzıma sıçtı ya. Tokatla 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 vur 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 vur. Ağzıma sıçtı ya. Acun bir boku becer ya. Üzerine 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 üzerine. Çok iyi. Ay böyle bir tokatlama şekli yok. Kaçmasana lan lavuk.
Atamadı.
Sıçtım ağzına. Çok da güzel tokatladım. Üzerine rushlayacağız. Full üzerine rushlayacağız. Gel lan gel gel. Ananı çok iyi vurmaya başladı. Çok iyi vurmaya başladı. Çok iyi tokat. Ananı beraberiz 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 beraberiz.
Şu anda bitirmek üzere.
Çok iyi. Vur Acun vursana Acun. Acun.
Diablo.
Kazandım. Acun'la final kazandık. Son olarak Aykut Elmas'la bir v bir versus bir atmak istiyorum. Aykut Elmas'ı alacağıma inanıyorum. Reklam verip durma. Aykut Elmas'ın klasik haliyle beraber bize kim geliyor? Direkt rushlayacağım. Ananı satayım. Bu sefer gardırop geldi. Gaffur'dan bile daha güçlü bu. Direkt rushlıyoruz, direkt rushlıyoruz. Abi dolaba girdi ya. Böyle iş mi var ya? Hadi Aykut'um. Abi gelmiyor üzerime bu ya. Kaçıyor bu ya. Abi yok yok, böyle bir versus birler çok güçlü oluyor ya. Ya da Aykut Elmas çok gevşek. Vur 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 vur. Tokatla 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 tokatla. Vur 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 vur. Abi hemen dolaba kaçma ya. Vur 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 vur. Uy, fena rushladı. Abi sıçacağım dolabına şimdi senin. Vur vur vur. Vur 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 tokatla tokatla. Uy çok güzel kazandım. İkinci round. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Çok güzel çok güzel çok güzel. Bir de böyle bir Halil İbrahim'i çağırdık. Vur vur vur. Ya abi sıçacağım dolabına senin ya.
Bana bak ulan!
Korunuyorum ya.
Hepinizi yakacağım ulan!
Ananı satayım, yaktı beni harbiden. Sıçacağım ağzına şimdi senin burada ha. Koy bir tane. Kazandım. Yes bebek. Çok güzel oyundu. Bu arada bu oyunun devamını gelmesi istiyorsanız e, yorumlara belirtin. Bu oyun sarıyor. Başka kimlerle savaşayım burada? Başka başka bayağı isim var burada. Beni ekleselerdi keşke. Size abone olmayı unutmayın. Bugünlük de böyle de keko değil yani. Biraz keko koyacağım başta abi. Neyse güle güle bye bye. Boom.